Efendim ben Ahmet Yozgat. Bugün ayın 7'si Aralık 2025 bir programda yine karşı karşıyayız. Mümkün olduğunca işlerimizin yoğunluğu sebebiyle vakit harcamıyor, kısa yapımlar şeklinde karşınıza çıkıyoruz. Bugün böyle de devam edeceğiz muhtemelen. Soru yorumla ilintili cevaplar veriyoruz. Birkaç sorumuz var. Dolayısıyla bugün 3, 5, 6 tane program çıkarmış olacağız. Merhabalar, merhabalar hepinize diyeyim ve bugünün ilk sorusunu okuyayım size. Sevgili dostum, kardeşim, genç kardeşim Ersin Esikurt. Selamun aleyküm Ahmet abi diyor. Aleyküm selam Ersin'ciğim. Kavimler göçü ve Batı Hunlarının baskısıyla Doğu Roma İmparatorluğu'nu, adı daha sonra Bizans olacak, Doğu Roma İmparatorluğu'nu yıkan, Anadolu'nun fethi ve Hakk'ın gücünün İstanbul'u fethetmesiyle Bizans'ı yıkan, yukarıdaki Doğu Roma İmparatorluğu Batı olacaktı. Onu yanlış yazılmış. Düzeltelim. Yani şöyle, Hunların baskısıyla Batı Roma İmparatorluğu'nu yıkan, Anadolu'nun fethiyle Bizans'ı yıkan, yani Doğu Roma'yı yıkan Mısır ve Babil aklı günümüzde yeniden yükselen hakkın gücüne Avro Babil ve Avro Mısır projesini yükleyerek ya da bizim talip olmamızla bize vererek gerçekte neyi hedeflemektedir? Aynı zamana denk gelen Gnostik İslam Bektaşi Devleti projesi bu minvalde nasıl okunmalı? Aslında Ersin'le karşı karşıya olsaydık, ben bu soruyu sorsaydım Ersin bu soruyu gayet güzel cevaplardı. Zira bu konuda çok konuştuk. Bu itibarla bizi dinleyen kardeşlerimizin pek çoğu bu sorunun cevabını zaten biliyor. Ancak biz yine de bir başka açıdan yanıtlamaya gayret etmek durumunda, mecburiyetinde oluşumuzu hissederek diyelim ki bu Mısır ve Babil aklı, yani Nuh dönemi ümmetinin iki kadim batılı ve onun karşısında hakkın gücü olarak biz, daha doğrusu peygamberler silsilesi anlamında İsrailoğulları, arkasından Adnani Arapları, arkasından Türkler ve bugün yine biz. Hakkın gücü. İşte bir amaçla bu iki batıl peygamberlerin başkanı olduğu Hakk'ın gücünün karşısına bir kere geldi, aynı amaçla bir kere daha geldi, aynı amaçla bir kere daha geliyor, amaç değişmiyor. Birinci gelişleri Hazreti Musa'nın peygamberliğiyle birlikte kendi kavmine getirdiği, vahiy yoluyla getirdiği tevhidci öğreti. Bunları yerinden kaldırdı. Bu teslisçi öğretinin tarafları, tevhidci öğretinin yeniden dünyaya gelişiyle birlikte külahlarını çıkarttılar, sarıklarını sardılar ve Hakk'ın gücünün karşısına çıkıp geldiler. El sıkıştılar, dost oldular, dine girdiler. Amaç tevhidin öğretisinin içini boşaltıp teslis öğretisini kovanı değiştirmeden, ambalajı değiştirmeden, şekli şemaili değiştirmeden teslisi onun içine bir şekilde yerleştirmek üzerine bir amaçtı. Bunu başardı. Dolayısıyla Hazreti Musa'nın inancı, tevhid inancı, öznesi haniflik, öznesi hanif, ambalaj değişmeden içeriği değiştirildi ve gizli bir testisizme dönüştü. Trinity dinine dönüştü. Onlar da rahat etti. Ancak tevhid dinine girenler de fark etmediler. Ondan beri fark etmeden geliyorlar zamanımıza kadar. Rahat ettiler. Böylece rahat ettiler. Yani iki ayrı koldan iki ayrı şekilde İbrahimi dine ve Musevi dine girip oradaki tevhid ve Hanif anlayışı teslise dönüştürünce rahat ettiler ve üste çıktılar. Çünkü artık bu değişiklik onları değişikliğe inananlar açısından düşman olarak görmemeyi beraberinde getirmişti. Bizim 500 sene Avrupa ile düşman düşmana savaşmamız son 100 yılda dostluğa dönüşmesi. Geldiler, Mustafa Kemal diyor, Yaveri diyor ki, geldiler paşam. O da diyor ki, geldikleri gibi giderler. Ben de daha sonra dedim ki, gittikleri gibi de geliyorlar be paşam. Geldiler. Bunun gibi bir durumdur bu aslında. Yani Babil ve Mısır, Hakk'ın gücünün peygamberi geldiğinde ikiye ayrılır. İki koldan dönüşür, varır, el sıkışır, diz çöker, dine girer Museviliğe, dine girer İbrahimiliğe. Teslisi, yani çantasında getirdiği teslisi, üçlemeyi veya çoklamayı, yani politeizmi ya da insan tanrıcılığı ya da dualizmi yerine takar, fark ettirmeden. Ancak ambalaj aynı, koku aynı, tat aynı, peygamberin adı aynı, kitabın adı aynı. Yani teslisçiler gelip içeriği değiştirmeden evvel Musa'nın dini Musevilikti, peygamberi Musa'ydı, kitabı da Tevrat'tı. Bunlar geldi, tevhidi taktı. Ancak ambalaj değişmediği için dinin adı yine Musevilik, kitap yine Tevrat ve ahkam yine Musa şeriatı. Ancak zaman içerisinde bunlar peyderpey ılık sudaki kurbağalar gibi hareket ederek Musa'nın şeriatını, Musa'nın ahkamını, Musa'nın öğretisini satır satır değiştirdiler. Kurbağalar fark etmedi. Fark etmeye etmeye geldiler. Sonunda adı Tevrat, orijinali değil. Adı Musevilik, orijinal hali değil. Adı İbrahimilik, orijinalden çok uzak. Adı Rab, Allah, haşa, ne yazık ki değil. Bu birinci gelişler. Amaç buydu, hasıl oldu. Sonra güçlendikleri için birleştiler, tek imparatorluğa dönüştüler, Roma. Onun üzerine bir peygamber daha geldi. İsa. Hemen ayrıştılar. İşte sözü ne diyor? Sevgili Ersin. Türkler, kavimler göçü geldi filan. Kavimler göçü geldi. Bununla birlikte İsa Havariyun da geldi. Yani Roma'ya karşı doğudan Türkler, daha doğrusu kuzeyden Türkler, doğunun güneyinden Aryan kavimleri de harekete geçirdi, İndo-Cermenleri. Antakya üzerinden de Havariyun geldi.
Havariler. Geldiler, imparatorluk hemen kendini ayırdı. Bir hardalaştı, bir boğazlaştı. Bu boğazlaşma 300 yıl sürdü. Baktı ki karşısındakini yenemeyecek. Hemen teslim oldu, külahı çıkarttı, sarığı sardı, vardı, gitti. Pavlus'un hikayesi böyle bir şeydir. Vardı, gitti, bir rüya gördüm. Rüyamda sizin İsa'nızı gördüm. İsa bana dedi ki, ey Pavlus, sen niye benim kuzularımı avlıyorsun? Yanlış yoldasın. Hidayete er. Adam uyandım ve hidayete erdim. Yanlış yapmışım. Özür dilerim, geldim. Sizin dininize girdim diyor. Hep böyle. Sonra tevhidi çıkart, teslisi tak. Musevilik Yahudilik oldu. İsevilik de böylece bu operasyonla Hristiyanlık oldu. Ondan sonra geldiğimiz an itibariyle ne İsevilik, Hristiyanlık orijinal haliyle İsevilik ne de İncil orijinal haline benziyor. Bambaşka savrulmuş gitmiş. Batıl bir din olmuş. Museviliğin batıl Yahudiliği gibi İseviliğin batıl Hristiyanlığıyla karşı karşıyayız. Bütün bunlar biner yıllık paketler içerisinde oluyor. Yani bin yılın başında peygamber geliyor. 1000 yılın içerisinde birinci bölümünde, birinci çeyreğinde bir kavga var. Savaş var. Savaşı kaybediyor batıl. Hemen dönüşüyor. Artık yarıdan itibaren dini değiştiriyor. 1000 yılın yarısından itibaren dine sızıyor. Bir 500 yıllık operasyonun sonunda din din olmaktan çıkıyor. Eli ayağı, eli yüzü birbirine karışmış bir küfür öğretisi haline dönüşüyor. 1000 yıl geçiyor arada. İşte bu o zaman bir peygamber ihtiyacı daha ve peygamber geliyor. İsa geliyor. İsa'nın 1000 yıllık operasyonunun sonunda Hazreti Muhammed geldi. Hazreti Muhammed'in inancında bu onlar için çok daha zor oldu. Yani Kur'an'ı Rabbimiz kendi koruyor. Bununla birlikte Habibini kendisi koruyor. Habibini savaşçılarla destekliyor. Bu savaşçıların karşısında kimse duramıyor. İsa'nın ordusu yoktu ki. Musa'nın ordusu da yoktu. İbrahim'in ordusu da yok. Hazreti Muhammed'in ordusu var.
Bu nedenle birinci bin yılda başaramadılar. İkinci bin yılda bu hususta harcadılar. Bunu anlattık. Rahiplerin, değişik rahiplerin değişik öğretileriyle iki ayrı Hristiyanlık dönemi geçirdiler. Şimdi geldik bugüne. Bu gelinen üçüncü bin yılda diyorlar ki artık biz Müslümanlığa sızarız. Külahı giyeriz. Külahı çıkartır, sarığı sararız. Müslümanların yanına gideriz. Onların dizinde diz çökmeyiz. Onların yanında diz çökmeyiz. Onlar vay efendim der. Bizim bu halimizden son derece memnun olurlar. Akılları başlarından gider. Ve onlar bizim önümüzden ne güzel Müslüman oldunuz, Allah sizi mübarek eylesin der. Bizim kulumuz kölemiz olur, sızarız. Öyle uzunca zaman beklemeye de gerek yok. Tevhidi teslise çeviririz. Zaten 2000'lik yıl, 1500 yıllık hasar epey bir işimizi kolaylaştırmış durumda Müslümanlık üzerindeki operasyon anlamında. Nasıl kolaylaştırır? Ezoterizmle. Nasıl kolay? Batınilikle, mistizmle, sufizmle. Bugün İslam dünyası İran başlı başına. Onu ayır. Sünnilik de, Sünnilik tam anlamıyla bir sufizm, bir mistizm, bir ezoterizm mezhebi de değildir. Mezhepler federal çatısıdır. O nedenle zaten kendi içimizden çıkarttığımız Bektaşilik, kendi içimizden çıkarttığımız Alevilik, kendi içimizden çıkarttığımız 72 fırka, 71 fırka, onların üzerinde operasyon yapıp para, pul ve zaman ve de insan harcayarak gelebilecekleri bir yere biz getirmişiz kendi dinimizi. Bir şıklatmak kalıyor. Bir parmak şıklatmak. Geldiler, parmağı şıklattı. Üçüncü geliş İznik'te. Geldiler, parmaklarını şıklattılar. Operasyon başladı. Diyelim bu operasyon sonunda ne olacak sorusunun cevabı. Operasyon başladı. Bektaşilik üzerinden Vatikan'ı taşıdılar. Efendim, bununla birlikte Sünni ekol içerisinde yer tutan tarikatlardan biri üzerinde de Sünni dediğimiz operasyon zaten başlamıştı. Ne zaman başladı? Kavmi İspanya'dan getirdiğimizde başladı. 1. 2. 1699 gerileme devriyle birlikte Lale Devri ve arkasından 100 yıl sonraki Nizamı Cedid ve arkasından Nizamı Cumhuriyet dönemleri zaten yol taşlarını ayıklaya ayıklaya geldiler. Ve en son İkinci Dünya Savaşı ile birlikte Sünni tarikatlar ikiye ayrıldı. Amerikancı Sünnilik, Almancı Sünnilik. Yani Frankfurt'un iki odası ayırdılar. Ve bütün bunların arasında da iki ayaklı keçi oynatıyordur bizim köylüler. Kavim buradaydı. Yani hayır beklemeyin diyeyim ve Allahu alem, Allahu alem, Allahu alem. Sonuç, bitirmeden evvel. Sonuç, umutsuz musun ey bu konuşmayı yapan adam? Hayır. Hayır, umutsuz değilim. Umutsuzluğum Sünnilerden değil, Alevilerden değil, İran Şiasından değil, Arap inancından değil. Arap'ın dört halifeden sonraki inancından değil umutsuzluğum. Başka bir şey. Hazreti Peygamber'in son mucizesi ayağa kalkıyor. Oradan yeniden başlıyor dünya, insanlık. Ve o manada dinin yeniden şekillenmesi dönemindeyiz. Din kendi kendini, kim şekillendirecek? Din kendi kendini şekillendiriyor. Yani her bizimkiler der ki, her boyayı boyadın da bir fıstıki yeşil mi kaldı? Evet, bir fıstıki yeşil kalmıştı. Bütün boyalar bizim için geçersiz. Dolayısıyla boya ihtiyacımız var. Fıstıki yeşili arıyoruz. Fıstıki yeşil ben buradayım diyor. Fıstıki yeşil geldi, biz o boyayla boyanacağız. Müslümanlar o boyayla boyanacak ve bu manada batıl Müslümanlar olan Batı'nın karşısında hakikatin savunucuları olarak, ehad olan Allah'a inanan Müslümanlar olarak yerimizi alacağız inşallah. Diyelim Allahu alem. 5 dakika sonra buradayız.